İnsan kaynakları yıllardır günümüzde daha da önemi artarak çok daha stratejik bir departman olarak karşımıza çıkıyor. İnsan kaynakları dolayısıyla işte bütün bu iş dünyasını düşündüğümüzde komplike ve kompleks çalışan yapıları, işte lokasyonlar, çeşitli farklı ülkeler, artık günümüze iyice yerleşen uzaktan çalışma sistemleri, farklı jenerasyonlar bir bütün olarak beraber çalışmak zorunda. Bir kişiyi bile idare etmek, yönetmek çok zorken bu gibi yapıları bir arada tutmayı sağlayan, sadece bir arada tutmayı sağlamayan, yetkinliklerini de geliştirmeyi sağlayan, şirketin hedeflerine doğru giderken yeterli kadar performans göstermeyenlerle yolları ayıran, işte daha iyi oyuncuları oyuna sokan, bunların hepsini sağlayan stratejik bir karar destek mekanizması. İnsan kaynakları danışmanlığı sadece insan kaynakları departmanıyla ilişkili bir danışmanlık değil. İnsan kaynakları danışmanlığı kurumların, şirketlerin ya da grupların tüm süreçlerine, tüm organizasyonlarına, yeri gelince tüm sistemlerine, yazılımlarına, teknolojilerine dokunan bir danışmanlık türü aslında. Niye danışmanlık almalı şirketler? İşte organizasyon tasarımında da aslında ya da İK süreçleri tasarımında da bir kıyaslama, benchmark çalışması yapılması açısından yine danışmanlık katkısı oluyor. Bazı şirketler insan kaynakları danışmanlığı olarak isimlendirmeden belirli bir ihtiyaçla bizlere ulaşabiliyorlar. Bunlar neye olabiliyor mesela? İşte diyorlar ki bizde işte bugüne kadar biraz işte kendi inisiyatifimizle geldik. Biraz satış ağırlıklı gittik. İşte cirolarımızı arttırdık. İşte aile şirketiyiz. İşte kardeşlerim var, babam var, amcam var. Ama işte bu noktadan sonra biz birazcık daha kurumsallaşmak istiyoruz. İşte bunu nasıl yapabiliriz? Vesaire tarzı isteklerle gelebiliyorlar. Genelde bu tarz kafalarında şirketin ne yapacağı çok belli değilse ama bir memnuniyetsizlik, bir huzursuzluk, bir darboğaz varsa şirkette yaşanan, işte bu çalışan memnuniyetini, verimliliği azaltan unsurlar varsa burada Birazcık daha şey yapıyoruz. İnsan kaynakları mevcut durum analizi ve gelecek durum yol haritası hizmet alanımızla ilerleyebiliyoruz. Bu birinci başlığımız. Bundan sonra hangi adımı atması lazım şirketin? Hangi projeleri yapması lazım? Aslında biz kısa bir çalışmayla, tabii bu şirketin ölçeğine göre değişebilecektir, mevcut durum analizini yapıyoruz. Bu şirkete aslında büyük bir dönüşümü başlatmadan önce insan kaynakları ve organizasyon tarafında şirketin süreçlerine ilişkin bir yol haritası da çıkarmış oluyor. Yani hem ellerinde aksayan yönler ve iyileştirme noktaları oluyor. Hem de işte bundan sonra hangi projelerin adım adım yapılması gerektiği ortaya çıkıyor. O projelerin nasıl yapılması gerektiği, hangi kaynaklarla, hangi zaman süresince, hangi öncüllük ardıllık ilişkisiyle kendi arasında ve yapıldıktan sonra ne kadar katma değer sağlayacak şirkete bunu çıkarıyoruz. Bir diğer hizmet alanımız organizasyon ve insan kaynakları süreç tasarımı. Tabii organizasyon, bir şirketin organizasyonu ya da grubun organizasyonu tasarlamadan önce içerideki yapıyı çok iyi anlamanız lazım. Şirketin stratejilerini özümsemek ya da anlamak lazım. Uzun vadede işte 3 sene, 5 sene sonra şirket nereye ulaşmak istiyor? Onların iyi anlaşılması lazım. Her orada organizasyonda yapacağınız bir değişiklik çalışanların aslında hayatlarını değiştirebiliyor. Ünvan yapılarında yapacağınız bir değişiklik bile insanların hayatlarına ciddi bir anlamda etki ediyor. Dolayısıyla bu tarz çalışmaları yaparken de insanların hayatlarıyla ilgili olduğunu, gerçeğini hiçbir zaman göz ardı edilmemesi gerekiyor. Daha sonra organizasyon tabii tasarımı, işte yetkinliklerin tasarımı, yine görev tanımlarının tasarımı. Burada tabii İK süreçlerinin de tasarımı, yani bir insan kaynakları süreçlerini düşünürseniz işe alımdan insan kaynakları stratejisinin belirlenmesine, işte bireysel performanstan eğitim yönetimine, işte yetenek yönetimine, işte gibi ya da İK raporlaması analitiğine kadar tüm süreçlerin nasıl işleyeceğine dair süreç akış şemaları ve prosedürlerin oluşturulması yine bu hizmet alanımız kapsamında. Bir diğer hizmet alanımız çalışan memnuniyeti ve işveren markası analizi. Burada da yine çalışan memnuniyetinin ölçülmesine ilişkin metotlar geliştiriyoruz. Sürecin nasıl olmasına dair yapılar tasarlıyoruz. Hangi sıklıkta ölçülmeli, hangi kanallarda ölçülmeli, işte hangi soru setleriyle ölçülmeli, nasıl analizler yapılmalı tarzında, yani stratejinin oluşturmasından çalışan memnuniyetinin ölçülmesi stratejisi, sonunda alınan aksiyonlara kadar uçtan uca aslında bir yapıyı burada tasarlıyoruz.
İşveren markası tarafında da yine bu marka yönetimi kapsamında çalışanları içerideki ve potansiyel dışarıdaki ilgilendiren işveren markası kapsamında da yine içerideki çalışanlar ve dışarıdaki potansiyel adayların şirketin markasına katkısı nasıl olur? Marka algı anketleriyle hem içeriye hem dışarıya yapılan, işte marka yönetimine ilişkin temas noktaları, potansiyel ve içerideki çalışanlar temas noktalarının tasarlanıp bunların sürekli olarak iyileştirilmesi ve iletişim faaliyetlerinin gerçekleştirilmesine ilişkin çalışmalar yapılıyor diyebilirim. Bir diğer başlık stratejik iş gücü planlama ve norm kadro tasarımı. Uzun vadeli, orta vadeli ve kısa vadeli olarak iş gücümüzü nasıl planlıyoruz? İşte uzun vadeli olarak dediğim gibi belki uzun vadede ulaşılması gereken az önce bahsettiğim organizasyon tasarımındaki yapım nasıldır? Nasıl bir yapıya bürünmem lazım organizasyona? Nasıl verimlilik noktalarını nasıl çıkarabilirim? Nasıl daha efektif olabilirim? Yine orta vadeli planlamada aynı şekilde. Orta ve kısa vadeli planlamalarda daha doğrusu işin içine bütçe, yıllık bütçe çalışmaları giriyor. Onlarla entegre olması gereken yine yapılar. Daha kısa vadeli planlamalarda bildiğiniz gibi artık üretim şirketi ise vardiya planlamaları, operasyon hizmet şirketi ise operasyonel planlamalar devreye giriyor. Aslında stratejik iş gücü planlama ya da norm kadro çalışmalarının temel mantığı işte şu kadar kişi kazanımı oldu, bu kadar kişi işten çıkarız değil. Aksine o kişilerin halihazırda ilgilenemedikleri vakitsizlikten belirli işlere nasıl daha fazla zaman ayırabilirim? İşte hangi işler beni oyalıyor? Özellikle beyaz yaka için, ofis çalışanları için hangi işte katma değersiz işler ya da el oyalayıcı işler beni oyalıyor? Oraları nasıl daha efektif kılabilirim şeklinde aslında bir proje düşünebilirsiniz. Norm kadro tarafında. Özet olarak da işte şirkette ya da grupta hangi sürece ne kadar zaman ayrılması lazım ya da kaç kişi çalışması lazım? Buralara kadar giden analitik bir çalışma olarak özetleyebilirim. Diğer başlığa geçecek olursak bireysel performans yönetimi sistemi tasarımı. Bireysel performans dediğimiz zaman genelde hedefler ve yetkinliklerin ölçüldüğü, bireysel performansların ve potansiyellerin ortaya çıktığı, bunların takdir ve ödüllendirme mekanizmasına bağlandığı, temel mantığında gelişime açık performansların ortaya çıkması, izlenebilirlik sağlanması, yine aynı şekilde iyi performansların ortaya çıkması, yine bunlara ilişkin de izlenebilirlik çıkması izlenebilirlik sağlanması hedefleniyor. Burada temel olan şirketin sürdürülebilirliği ve hedeflerine ulaşıp ulaşamaması. Kim işte gelişime açık, hangi eğitimleri alması lazım ya da kim çok iyi, geleceğin yönetici adayı, bunları ayrı yönetimci geliştirme programlarına almamız lazım diye aslında kurulan bir yapı. Bir diğer hizmet alanımız yetenek yönetimi. Aslında her çalışan bir yetenek midir sorusu burada ön plana çıkıyor. Her çalışan aslında üstün bir yetenek olmayabilir. Olması da zorunlu değil zaten. İşte şirkette bazı askerler de vardır. Sadece verilen görevi yapar. İşte 10 üzerinden işte her gün 6'lık oynar ya da 7'lik oynar. Ama bazıları da vardır ki 10 üzerinden her gün 9'luk oynar, 10'luk oynar. Yani bir gün bile 8'e inmez. İşte bunlar aslında hem işte performansı yüksek kişilerdir, hem de yüksek potansiyele ulaşmış kişilerdir. Bunlar da aslında geleceğin yöneticidir. Yani bir potansiyel ve performans ekseni düşünürseniz bu en işte sağ üst tarafta kalan yeteneklerdir aslında. Albert Solino olarak biz neler yapıyoruz? Dediğim gibi aslında bireysel performansla entegre bir şekilde bu yetkinliklerin önce bir belirlenmesi, yetkinlik modellerinin, sonra bu yetkinlik modellerinin çalışanlarda bir ölçümlenmesi, bireysel performans sisteminin uygulanması, sonra yeteneklerin aslında belirlenmesi, potansiyeli yüksek adaylarında yetenek havuzlarında belli bir performans seviyesinin üzerindeyse değerlendirmesini tavsiye ediyoruz. Bizler de bu yapıları oluştururuz. Eğitim yönetimi bir diğer hizmet alanımız. Yıllık eğitim planları her departman için oluşturuluyor. Burada yine bireysel performans sonucunda gelişime açık çalışanların alması gereken eğitimler, yetenek havuzundaki işte geleceğin yöneticileri ve üstün performans sergileyenlerin alması gereken eğitimler, sene içerisinde talep edilen ekstra eğitimler olabilir. Bunların nasıl yönetileceği yine tasarlanıyor. Ve yine insan kaynaklarının proaktif olarak departman ve süreç sahiplerine siz bu eğitimi de almalısınız. Yetkinliklerinize, işte stratejilerimize ulaşmanız için şu şekilde geliştirmelisiniz denilen aslında program ya da hizmet alanı diyebilirim. Yedekleme kısmında yine şirketteki kritik pozisyonlar belirleniyor. Yedeklenecek pozisyonlar. Onları hemen yedekleyecek kişiler belirleniyor. Ve daha uzun vadede yedekleyebilecek kişiler de belirleniyor. Özellikle uzun vadede yedekleyecek kişilere az önce anlattığım eğitim programlarının uygulanması sağlanıyor diyebilirim.
Prim ödüllendirme ve öneri sistemi tasarımı bir diğer hizmet alanımız. Burada da yine şirketteki hangi işte departmanların bu takdir ve ödüllendirmeye dahil olması gerektiği, işte herkese nakdi prim verecek miyiz, gayri nakdi ödüllendirme mekanizmalarımız nasıl olacak, bunu bireysel performansa bağlayacak mıyız, bağlamayacak mıyız şeklinde aslında yapıların, süreçlerin, modellerin hayata geçirilerek bu sistemlerle entegre edilmesi gerekiyor. Yine öneri sistemi tasarımı da ya bir insan kaynakları bünyesinde direkt şikayet olabilir ya da inovasyon tarafıyla entegre şekilde yeni fikir önerilerinin hangi kanallardan geleceği, nasıl yürütüleceği, nasıl onaylanacağı ve sonrasında nasıl takdir ve ödüllendirme sistemine bağlanacağı bu başlıkta ele alınıyor diyebilirim. Sonuncu başlığımız da insan kaynakları raporlaması tasarımı. Bir bireysel performans sistemi kurdunuz ama o oluşturduğunuz bireysel performans sistemi acaba ne kadar verimli yürüyor? Takvime uyum sağlanıyor mu? Sağlanmıyorsa neden sağlanmıyor? Çalışan turnover oranlarından hiç bahsetmiyorum. Yani o genel raporlama setine mutlaka girmesi gereken. İşte departman bazında çalışan sayıları, insan kaynakları memnuniyet oranları, departman bazında memnuniyet oranları gibi aslında bunlar tabii birkaç örnek. Bunların hepsinin işte hangi raporlara bakılması lazım, hangi süreçlerin takip edilmesi lazım. Şirketin stratejisine doğru ilerlerken insan kaynakları olarak bizler nasıl yönetim raporlaması yapmamız lazım? Bunları ortaya çıkarılan kısım insan kaynakları raporlaması tasarımı diyebilirim.